Yeni Renault CAPTUR E-TECH Plug-in Hybrid'in gösterge tablosu temel sürüş bilgilerinizi listeler. Yeni Renault CAPTUR E-TECH Plug-in Hybrid'in direksiyon simidine oturun ve Start, Stop düğmesine basın. Dijital göstergeler renkli olarak görüntülenir. Kontak açıldığında hazır mesajı görünür ve hız saatte beş kilometreyi geçtikten sonra kaybolur. Dijital ekranın her iki tarafında birer tane olmak üzere iki gösterge görebilirsiniz. Bu sembol E-TECH Plug-in Hybrid teknolojisinin çekiş aküsünün şarj seviyesini gösterir. Bu, yakıt seviye göstergesidir. Aracınız her zaman elektrik enerjili modda çalışmaya başlar. Bu orta gösterge, eko sürüşü benimsemenizi ister ve E-TECH Plug-in Hybrid sisteminizin performansını optimize etmenize yardımcı olur. Aracınızın enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak gösterir. Mavi bölüm, enerji kazanımı alanıdır. Ayağınızı gaz pedalından çektiğinizde veya fren pedalına bastığınızda bu alanda olursunuz. Yavaşlama sırasında elektrik motoru frenlemeye yardımcı olur ve ayrıca çekiş aküsünü şarj etmek için elektrik akımı üretir. Diğer bölümler enerji tüketimi alanlarıdır. Yeşil bölüm önerilen tüketim alanıdır. Çekiş aküsü, elektrikli motorların aracı hareket ettirmek için ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlar. Son olarak beyaz bölgedeyseniz bu, ani hızlandığınız ve enerji tüketiminiz yüksek olduğu içindir. Bu şema yolda enerji akışlarını gösterir. Elektrik enerjisi grubu, çekiş aküsü ve elektrikli motor ile içten yanmalı motor, tekerlekler. Görünebilecek akışların bir listesi. Bir kutu aracı hareketsizken gösterir. Akü, tekerlekler ve içten yanmalı motor arasında akış yoktur. Aküden tekerleklere bir akış varsa araç tamamen elektrik enerjili moddadır. Tekerleklerden aküye bir akış varsa araç yavaşlıyor ve elektrik enerjisi kazanıyordur. Tekerleklere hiçbir akış olmayabilir. Bu durum aracın hareketsiz olduğu anlamına gelir. Ayrıca içten yanmalı motordan aküye bir akış vardır. İçten yanmalı motor jeneratör modundadır. Çekiş aküsünü şarj etmektedir. İçten yanmalı motordan aküye ve aküden tekerleklere bir akış durumu daha olabilir. Bu durumda içten yanmalı motor aküyü şarj etmektedir ve tekerlekleri yalnızca elektrik motoru tahrik etmektedir. Araç seri hibrit modunda hareket eder. Ayrıca tekerleklerden aküye ve motordan aküye bir akış olduğu bir durum da vardır. Bu durumda araç yavaşlamaktadır. İçten yanmalı motor da aküyü şarj ederken tekerleklerden de elektrik enerjisi kazanıp aküye göndermektedir. İçten yanmalı motordan tekerleklere ve aküden tekerleklere iki akış da olabilir.
Araç paralel hibrit modda hareket etmektedir. İçten yanmalı motor ve elektrikli motorun ikisi de tekerlekleri tahrik etmektedir. Ancak akü şarj olmaz. Üç akış olması da muhtemeldir. İçten yanmalı motordan tekerleklere, aküden tekerleklere ve içten yanmalı motordan aküye. Bu durumda araç paralel hibrit modunda hareket etmektedir. İçten yanmalı motor ayrıca çekiş aküsünü şarj etmek için jeneratör görevini üstlenir. İçten yanmalı motordan tekerleklere ve içten yanmalı motordan aküye akışların olduğu bir durum da vardır. Burada içten yanmalı motor tekerlekleri tek başına tahrik etmektedir ve ayrıca çekiş aküsünü şarj etmek için jeneratör görevi görmektedir. Son olarak içten yanmalı motor ve tekerlekler arasında bir akış olabilir. İçten yanmalı motor tek başına tekerlekleri tahrik etmektedir. Sürüş tarzı göstergesi başka bir eko sürüş yardımıdır. Gösterge bu yapraktır. Sürüş tarzınıza göre büyür veya küçülür. Yaprak ne kadar büyükse sürüşünüz o kadar esnek ve ekonomiktir. Bu göstergeyi düzenli olarak takip ederseniz yakıt tüketiminizi azaltırsınız. Artık yeni Renault CAPTUR E-TECH Plug-in aracınızın gösterge panelinde gösterilen ana bilgileri biliyorsunuz.